Aslında ben iki bin yirmi bir Kick off Mega başlangıç paketini açmıştım daha önce. Yani başka bir paketi. Ama videoyu beğenmedim. Çok uzun, gereksiz konuşmuşum. Ve inanın ki bir hafta boyunca hiçbir futbol kartı almadım kendime. Hiçbir şey yapmadım. Dolayısıyla videoda çekemedim. Ee, tekrar aldım şimdi. Kısa ve öz güzel bir video yapacağım. İçerisinden üç tane paket, üç tane limited edition ve bir tane X X L ve koleksiyon dosyası çıkıyor arkadaşlar. Fiyatına göre bence e, yani avantajlı sayılabilecek şey, çünkü zaten paketi on yedi buçuk T L. Şuradan paketi çıkaralım. Evet, içi boş. Ve şuradan resmi rehberle başlayalım. Rehberin içine işte içindekiler, oyun kuralları, hatta net diyeyim. Oyun kuralları, e, oyunu oyunu, işte kart rehberi, Limited Edition, Adrenalyn X L World Online Challenge takımlar kart listesi var. Ee, sonra işte, e, oyun kurallarını anlatmış. Sonra temel seviye, işte Euro seviyesi, usta seviyesi. Bu şekilde. Ee, sonra kart türlerini anlatmış. Gol makinaları, Defensive Rocks, e, vesaire şekilde çok güzel, e, yapmışlar içini. Grupları da yazmışlar. Grup A Türkiye'de var içinde. Umarım, e, maçlarda güzel bir derece alırız. Evet. Burada zaten gözüküyordu. Matthijs de Ligt çıktı. E, güzel bir kart yani. E, X X L olarak gayet iyi oldu Matthijs de Light'ın çıkması. Ve paketlerden önce üç tane Limited Edition'ımız kimmiş onlara bakalım. Visar Musliu, Nicolo Barella ve Kevin De Bruyne. Yani gerçekten çıkması çok güzel oldu. Kevin De Bruyne çok güzel oynuyor. Ee, ve koleksiyon dosyası da bu şekilde. Hani çok güzel, çok beğenmedim açıkçası ama, e, idare eder. Zaten ne yapacaklardı ki maksimum. Evet, paketleri de açmaya başlayalım şimdi. Ben bunların paketlerini de atmıyorum çünkü paketleri gayet güzel. Gio-, Georgi Dzhikiya, Jadon Sancho, Arkadiusz Milik, Çağlar Söyüncü, David Seager. Aa, direkt, direkt Euro Top Master çıktı. Gianluigi Donnarumma. Gerçekten güzel oldu ama keşke bu değil de işte Ronaldo vesaire çıksaydı. Olsun, yine de Top Master'ımız oldu. Kodumuz var bu şekilde. Ee, Yussuf Poulsen, e, Goal Machine ve, e, Kamil Glik Fans Favorite. Güzel bir paket.
Devam edelim. Bu seriyi gerçekten beğendim yani Euro serisi olarak. Ama fiyatlar işte çok pahalı. Onun için e, hani bu seriyi tamamlamayı düşünmüyorum ben şahsen. Ruslan Milanikovski, Glenn Kamara, Youri Tielemans, Cristiano Ronaldo, Matthias Ginter, Marko Arnautovic kodumuz var yine. Abi, çok güzel. Okuyamıyorum tam olarak ama sanırım Granit Xhaka olması lazım. Ee, yazıdan okuduğum kadarıyla ve Stefan Sanker Fans Favorite, her pakette Fans Favorite var. Devam edelim. Adam Szalai, Vladimir Coufal, Robert Bozenik, Borna Barışik. Okuyamam ben bunu. Kodumuz. Kodları alabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Ve Thibaut Courtois Goalstopper. Ben bunların tasarımını çok beğeniyorum. Sonra forvetimiz Kutucu ve e, Burak Yılmaz, çok güzel bir kart. Türklerin çıkması da ayrı bir mutlu ediyor tabii ki. Ve Hugo Lloris, bu da gayet güzel. Evet, bu açılımda çok, yani iki bin yirmi birde hiç, iki bin yirmi bir Kickoff'ta hiçbir şansım yoktu. Ama bu açılımda Kevin De Bruyne, Matthijs de Ligt, yani çok güzel kartlar çıktı. Euro Top Master ve hatta şu e, Platinum'lardan bile çok az vardı. Çıkması gerçekten çok güzel oldu. E, ve sonraki açılımlarda görüşmek üzere.